Selam arkadaşlar. Bugün üç tane korku oyunu oynayacağız. Evet. Yeni bir tane seriye başladık arkadaşlar. Korku oyunu serisi. Yani yorum, ay yorumla yorum yorum aa konuşamadım. Konuşamadım arkadaşlar, pardon. Yani yorumlarda yazın yani. Oyun istediğiniz bir oyun varsa yani yazın yani yorumlarda. Ben de ona göre oynayacağım. Ama sadece üç tane yazın çünkü telefonum fazla kaldırmıyor çünkü. Yani. Bak burada Brawl Stars da var. Brawl Stars aslında gizemli. Brawl Stars aslında gizemli. Sadece dört tane kaldırıyor ama ben Brawl Stars'ı arkadaşlar silemem yani. Tüm oyunları sildim. üç tane vardı. Hem de hepsi de en sevdiğim oyunlardı. Neyse. Birincisi Granny. İkincisi Kırmızı Göz. Üçüncüsü bu. Bu arada en korkunçları Kırmızı Göz olabilir. Neyse, Granny'ye gir. Bu arada arkadaşlar bu Granny'nin ben kocası versiyon, hani kocasıyla versiyonu var ya, onu da oynayacağım, bunu da söyleyeyim. Yani onu oynamam için bu video yani bu şöyle bir elli bin like atarsınız yani. elli bin like. Yani ilk yani ilk için uygun. Arkadaşlar üzücü şarkı geliyor. Bakın sesini açayım duyarsınız. Ananı! Ödüm patladı. Oradan bir tane ayıcık çıktı ya. Görmediniz değil mi? Bakın yine çıkıyor. Çıkıp çıkıp geliyor. Belki görürsünüz, durun. Bakalım. Bakalım. Evet bakın çıktı, gördünüz değil mi? Gördünüz. Neyse Granny'e girelim. Girdik. Nereden girecektik oğlum? Oyunu oynama oynamaya var. Unuttum he. Neyse. Girelim. Bu arada bir şey diyeceğim. Granny'yi sevenler yani yorumlarda yazsın. Ben yani sevmiyorum. Yani sevilecek bence bir karakter değil yani. Tamam tamam seviyorum. Bu arada neden öyle dedin diye soracak olursanız çünkü buradan sesler geldi. Söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar gece saat üçte yani Edgar'la oynayınca yani onun kalpli kostümünü alabiliyormuşuz. O yüzden yani gece saat üçte o video yayında olacak. Çabuk gir. Geldi. Bakmak istemiyorum çünkü alta eğilebilir, eğiliyor çünkü. Bir de böyle ses çıkıyor. Dın.
Git. İyice gitmesini bekleyelim. İyice gitsin. Bayağı bir gitsin. Çünkü anladınız. Şu tamir şey ne? Yani onu bilmiyorum. Burası açıkmış. Dikenli tuzak değil mi? Haberim yoktu. Arkamdan geldi. Ödüm patladı. Haberim yoktu. Abo, bu kadın deli oğlum. Deli. Neyse arkadaşlar. O odada bir gizem var. Şöyle şöyle. Şöyle. Bu arada bakmak istemiyorum çünkü burada alta eğilebilir. O yüzden ben alta eğildiği zaman ödüm patlıyor arkadaşlar. <laughs> Diye bir sopasını vuruyor. Ödüm patlıyor. Bir de biz ölü gibi yatıyoruz lan. Zaten ben delirmişim ya, zaten ölüyoruz oğlum. Ee bu kadınlar lan. Yemin ederim ki o masa devrildi. O mu düzeltti lan acaba? Yeminim billahi. Arkadaşlar. Nasıl olabiliyor bu? Bak Granny falan da girmedi he odaya. Yani masa kendi kendine yani bam diye yukarı gitti. Bu tuzak olabilir. Tuzak olabilir. Hı. Arkadaşlar ben çok gerildim. Granny'den artık bence çıkalım, ben çok gerildim. Çıkıyorum. Gerildim abi. Gerildim yani. Çok gerildim. Şu anda ödüm patlıyor. Neyse kırmızı göze girelim. Bu arada kırmızı göz yüklememizi tercih ederim. Çünkü bu yani yani çok korkunç bir oyun. Biz bunu Cale ile oynardık, yarışma yapardık. Epo kazanırdı. Hep evden çıkardı. Ben onun tam tersi ölürdüm.
Baksanıza. Baksanıza, baksanıza. Daha bunlar bir dünya canavarlar. Bunların hiçbirisini almayalım. Hiçbirisi olmasın. Bu olsun yeter canavarlarımızın. Baksanıza şuna. Bu ondan daha korkunç. Bu da korkunç aslında. Neyse oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar çok korkuyorum. Hakkınızı yani helal edin. Ödüm patlıyor ya. Vallahi bak bir anda şu canavarlar ortalıktan çıkacak diye yani çok ödüm patlıyor yani. Yani çıkarlarsa küfür edersem yani arkadaşlar özür dilerim yani. Küfür edersem yani böyle yani bilmem yani özür dilerim yani. Neyse. Şu kırmızı gözleri falan toplayacağız. Kaçma, öğretmeni yok. Öğretmeninize gerek. Bu odada piyano vardı. Hep çalınıyordu. Nerede o? Ha bakın şurada şeyler falan vardı. Nerede oğlum? Para para para. Para. <laughs> Buradan şey alalım. Fark et. Aa, kapı zaten kendinden kapanıyordu değil mi? Buraların içinde burada hiçbir şey yok sanki ya. Baksana hiçbir şey yok. Sadece kan var. Kaptan normal bir şey. Lanetli bir ev normaldir. yirmiye ulaşması lazım üstteki şey. Nasıl ulaşabilir? Oğlum bu kadın tinerci mi oğlum lan? Baksana şey falan içiyor. Bira falan içiyor. Acaba kimle? Yoksa Granny ile mi? Granny ile karşılıklı karşıla. Düşünsenize bakın o burada, Granny de burada. Bak böyle. Ne yapıyorsun hayatım falan <laughs> diyorlar. O sırada bir anda Granny, o sırada bir anda Granny kocası. Ne oluyor lan, ben siz bira mı içiyorsunuz? <laughs> Neyse. üç iki bir deyince karşıya koşuyoruz. üç iki bir. Tamam.
Bu arada çok korkutucu bunlar falan. Hepsi çok. Oğlum kitap da mı var ya? Bu şu kor... Bir şey mi oluyor? Bir şey mi oluyor? Sanki birisi koşuyor he. Neyse. Var şu üstteki şey yirmiye ulaşması lazım. Yine yine söylüyorum. Bu arada arkadaşlar bakın sakın kırmızı gözü yani indirmeyin yani. Ben size söylüyorum. Yani. Kırmızı gözü indirmeyin yani, çok korkutucu. Dünyanın yani en korkunç oyunu olabilir yani. En korkunç oyunu değil de yani. Korkunç bir oyun. Neyse bakalım şöyle bir etrafa gez. Şu yüksekliğe baksanıza yani buraya merdiven. Yani burası alçak olsaydı biraz şurada olsaydı yani. Ne yapardım biliyor musunuz? En akıllısı ne yapardım biliyor musunuz? Söyleyeyim. Sesler geliyor buradan. Tırt tırt diye sesler geliyor. Yemin ederim ki arkadaşlar buradan tıkır tıkır sesler geliyor. Fiş takma sesleri geliyor. Yemin ederim ki. Yemin ederim ki. Ay ben çok gerildim. Ben yemin ederim ki çok gerildim ya. Arkadaşlar ben çok gerildim. Neyse buradan gidelim. Neyse. Neyse. Bu arada ansızın çıkabilir. Ansızın çıkarsa da yani ben telefonum elimden yani ananı falan diyebilirim arkadaşlar yani. Böcek falan var oğlum buralarda. Bakın hamam böcekleri. Iy. Daha fazla ilerlemek istemiyorum. O ne lan? Oğlum alıyorum ya. Neyse. Baksanıza. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Ha, falan sesler. Bu arada o arkamızda olunca yukarıda bir yazı geliyor. Çıkmaz. Hatırladığım kadarıyla tam buradan çıkıyordu. Vallahi geliyor. Ananı! Ben onu orada nasıl görmedim?
Huş. Oy, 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 Granny'den sonra bu mu geliyor abi ya? Gördünüz değil mi? Bir anda geliyor ya. Ben size söyledim ama tam burada geliyor. Ben görmedim bu arada. Yani arkadan geliyor zannettim. Öne doğru koştum. Ben ne gerizekalıyım ya. Neyse ya, üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuza da geldik arkadaşlar. Bu bu arada son oyun. Bu arada arkadaşlar aklımda çok efsane bir tane oyun var. YouTube'da gördüm o oyunu. Yani. Dedim ben de oynayayım bari. Bu dünyanın en korkunç oyunu oynayabilir. Şaka şaka. Korkunç değil ki oğlum bu. Bu reklam falan verecek herhalde, bilmiyorum. Bu oyunu bu arada ilk defa oynuyorum. Reklam verecek arkadaşlar ya. Bu oyunu ilk defa biliyorum yani. Çok çevirmek ister misin? Yok kalsın. Başlayalım birinci rekordan. Kardeşim ben bunu istemiyorum. Bu arada canavarımız çok korkunç olabilir. V S atacağız. Bu arada ben bunu bir el oynamıştım bir ara. Orada bir tane adam vardır. Şu kapıyı az sonra arttırırız da. Şu kapıyı arttıralım. otuz lira lazım. Neyse bari bal kabağı alalım. on liraya. on sekiz lirayı da arttırabiliriz. on sekiz lira arttıracağım kadar bir sürü alırım buraya. Yani. Falan öyle işte arkadaş. Onun yerini arttıracağım. İki tane yeterlidir bence. on sekiz lira lazım. Bunu arttırdım. otuz beş lira. otuz beş lira ne be? Bu tamir falan ne ya? Biraz kapıyı arttıralım yani. otuz liraya yani bir kapıyı arttıralım yani. Brainstorm. Tamam. Yetiyor artık paramız. Sıradaki için altmış lira. Yuh. Ben altmış lira biriktirip onu alıp geliyorum ya. Çünkü altmış lira için çok uzun sürebilir. Arkadaşlar bu kapıyı almak çok zordu. Yani hadi biraz arttıralım. Bunu da. Ne oluyor lan?
Herhalde canavar şu anda etrafta falan dolaşıyor. Neyse. Bu arada bu kapı da herhalde sondu. Uy. Bakalım onların hangi kapıları falan almış, merak ettim. Burası mesela benim aynı kapıyı almış. Ben şu an kaç parası var benim? İkisini de arttırabilirim artık. Artık üzülmeme gerek yok. Canavar artık gelse bile yani benim hiçbir yerime zarar veremez. Yani benim burnuma bile kanatmaz. Şu yatağı yani. Bir arttıralım yani yatağımızı. İyi, iyi, iyi. İyi, elli lira buna verecek değilim yani. Yatağa verecek değilim. Bir elli lira. Şöyle bir otuz beş lira gelsin bakalım. Oldu bile. Bakalım bunları da arttıracak mıyım? Uy, bu kürek. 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 Kürek yapabilirim aslında. Ben dünyanın en büyük hatasını yapmış olabilirim. Neyse en azından şey yap. yüz yirmi lira biriktirip kapıyı arttırayım. yüz yirmi lira biriktireyim. Hatta daha fazlasını biriktireyim lan. yüz beş falan, yüz yedi falan. Neyse. Daha yani. Şunu şöyle on sekiz lira arttırsam. Şunu da arttırsam. Yeter yani. Yeter iyi. Neyse artık yani. Artık yani o parayı bulacağım arkadaşlar. Yani o parayı artık bulduktan sonra kapıyı da arttırıyorum. Yani dediğim gibi. Sonra da bakarız bir yani ya.
Bu arada er geçen gün artıyor paralarımız. Baksanıza para yerine. seksen iki lira falan geliyor. Yani bir de ikili ikili yapıyor ya. Baksanıza fiyat. elli lira verecek değil mi yani buna? Şimdi yüz yirmi lira lazım bize. yüz yirmi lira toplarız biz zaten. yüz yirmi lira. Şu anda benim kapım herkesten bile daha güçlü. Uy, iki yüz. Bunu biriktirebilir miyim ki? Bilmem arkadaşlar, ben bunu biriktiremem belki, bilmiyorum. Biriktiriyorum ya. Uzun sürebilir aslında. Orada o temin kapıyı almak için yeni cam çekmiştim. Elmas bir pasını da alabilirim diyeceğim de yani. Yani alınmıyor. En güçlüleri yani. Buradan eğlenen hiç kimse yok. Bu canavar nerede? Canavar nerede? Çok az kaldı bu arada. Yani çok az kaldı. Söyleyeyim bunu da yani şimdilik. Şimdi bunları da arttırıyorum arkadaşlar ve oyun bitiyor. Ve arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda hangi başka korku oyunlarını oynayayım yazarsanız çok ama çok sevinirim. O zaman bye bye.